Yani ağlatacak mısın?
Arkadaşlar, Peker Selçuk e, derneğimizin yönetim kurulu üyesi. Kader konulu bir konuşma yapacak. Ben çok etkilendim. Çok güzel hazırlanmış.
Yok canım.
Kesin olarak, kesin olarak e, sözü Peker Bey'e veriyorum. Buyurun Peker Bey.
Merhaba. Ben öyle kader utansın diyeceğim. Rasim Bey'le <laughs> Selma Mine bana bir şey bırakmadı.
Yok ya siz utanalım öyle bir kadere başımıza.
Evet. Arkadaşlar zor bir konu seçtim. Yani yaptığım akıllıca bir iş değil ama bir defa düştüm bu işin içine. Bakalım nasıl çıkacağız. Çünkü kaderi hepimiz biliyoruz. Yani kaderi bilmeyen yok. Şimdi ben burada herkesin çok iyi bildiği kaderi anlatma gibi bir saflık içinde kalıyorum. Biraz tuhaf olacak ama neyse sabrınıza <laughs> sığınıyorum.
Herkes kendine göre biliyor kaderi Peker Bey.
Bakalım neymiş? Ben de şunu gördüm. Yani kaderin ilahi kaynakların en önemlilerinden olan Kur'an-ı Kerim'le hiçbir alakasının olmadığı. Hiçbir alakası yokmuş. Yani amentüde ve bil kaderi denir ya, o tamamen uydurmaymış. Şimdi anlatacağım. Bilmiyordum.
Amentü Kur'an'da yok ki zaten.
Canım amentü imanın şartlarını söylüyor. Yani kitaplara, peygambere ve peygamberlerine falan falan sayıyor ve bil kaderi diyor. Kadere de iman etmeyi söylüyor. Yani
Üstüne sokuşturma.
o iman listesi içinde geçen bütün şeyler, ana başlıkların hepsi Kur'an-ı Kerim'de var. Ama kader yok. Neyse ben önce bir olay anlatacağım. Nezire Hanım'ın yardımcısı Rahime Hanım minibüse gidiyorlar. Minibüsün yanındaki şoför yanındaki arkadaşıyla muhabbet ediyor. Kadın diken üstünde. Tam bir yerde geliyor, kamyonu arkadan vuruyor. Herkes iniyor, hatta yaralananlar falan oluyor. Rahime Hanım söyleniyor. Oradan birisi, onlara şoför ekibine yakın birisi diyor ki, ne dedikodu yapıyorsun? Olacaktı oldu diyor. Ne dedikodu yapıyorsun? Olacaktı oldu. Şimdi hep böyleyiz arkadaşlar. Olacaktı oldu. Bunun arkasına sığınıyoruz.
İlahi bilgilerle burun buruna yaşıyoruz ama farkında değiliz. Her an kucak kucağa. Her tarafımız kutsallık sarmış ama haberimiz yok. Ne diyor süper realite bilgilerinde? Her nefes Allah'ındır diyor. Her nefes benim, senin, yani bütün söz konusu olan nefesin hepsi Allah'ındır. Yani biz Allah'ın bir parçasıyız. Onun nefesiyiz. Allah'la başlıyoruz ama bazılarımız bunun farkında, bazılarımız daha sonra farkında oluyor, bazılarımız da hiç farkında olmuyor. Ortasında yaşadığımız bir maneviyat alanı var. Bu maneviyat alanını keşfeden de var, keşfetmeyen de var. Şimdi kader diyoruz. Kader geçmişten günümüze gelmiş bir yanlış. Roma döneminden kalmış bir laf vardır. Ocağına incir dikme lafı. Roma'dan gelir. Ta o günden. Bütün yollar Roma'ya çıkar. O da oradan gelir. İşte kader de böyle kadim dönemlerden gelmiş. Ama nasıl gelmiş? Evvela onu bir ortaya koymak lazım. İşte geçmişe bakmak lazım. Eski Yunan'da kadercilik ile özgür idarecilik üzerinde durulmuş ve iki görüş halinde ortaya çıkmıştır. Sokrat ve talebeleri insanın sorumluluğunu ve hür iradeyi savunurken Stoacılar kaderciliği savunmuştur. Kadere bağlamışlardır. Roma'da konu tartışılmış, Stoacı ahlak anlayışı burada da egemen görüş olarak yerini almıştır. Özellikle Seneca denen bir ismi ünlü kişi, kader insanoğlunu ister istemez yönetir ve sürükler diyecek kadar kaderciydi. Hristiyanlık açıkça kadercidir. Hristiyan kaderciliğinin temelinde insanoğlunun kötü olduğuna dair görüş yatar. Bu yaklaşım Adem'in yasak ağaçtan o meyveyi yemesiyle başlar. Bu temele yaslanarak Hristiyanlık kötülüğü benliğin, yani egonun merkezine, yani iradeye yerleştirir. Böylece günah insan için asıl, günahı getirdiğine inanılan irade ise katıksız, kötü olur. Böylece irade bir türlü şeytanlaşmış olur.
İsa'nın havarisi Pavlus, Roma yönetimine yaranmak için yöneticiye karşı çıkan Allah'ın kaderine karşı çıkmış olur. Şimdi mantığa bakın. Sırf bir yönetimden bir takım avantajlar elde etmek için yöneticinin ve yönetime karşı çıkan Allah'ın kaderine karşı çıkmış diyor. Yani topluma bir ağır yük yüklüyor. Pavlus, Pavlus'un kaderci tavrı Roma ile uyumluydu. Roma İmparatorları kendilerini Roma halkının kaderi olarak görüyorlardı. Biz varsak halk var. Ancak İsa'nın öteki havarisi Marta özgür iradeyi savunuyordu ve bu yüzden de öldürülmüştü. yirmi beş yaşında Hristiyanlığı seçen devrin en önemli hukukçularından Tertullianus, kimse kutsal ruhun bilgeliği hilafına, felsefeye, boş yalanlarla aklımızı çelmesin, sizi aldatmasın diyordu. Bu deyişiyle de, bu tavrıyla de zımnen İsevi İslam'ı Yunan paganizmiyle harmanlayarak Hristiyanlık, Hristiyanlığı kuran Pavlus'un kaderci yolunu savunmaya çalışıyordu. Fakat tepkisel olarak her türlü gücü bahşeden Allah'tır, kötü seçim ondan değildir diye de ekliyordu. Allah'ın bilmesi özgür iradeye sahip olmadığımız anlamına gelmez. İşlenen günahın sorumlusu kader, şans ve benzeri değil, bizzat insanoğludur. Günah işlemek insanoğlunun kendi seçimidir gibi görüşler arasında yaygınlaştı Hristiyanlarda. Tartışma büyüdü. Nihayet konsül toplanmaya karar verildi. Orange Konsülü toplandı. Konsülde Pavlusçu Hristiyanlar egemen oldu. Sloganları da kilise kurtuluştur. Bu kurtuluş insanın elinde değildir anlamına geliyordu. Kurtuluş Allah'ın inayetinde, inayet ise kilisenin tekelindeydi. Yani kurtuluşa kiliseden geçeceksin. Kilisenin başka baskısına rağmen kader konusu, konusundaki tartışma Hristiyanlar, Hristiyanlar arasında o gün son bulmadı ve bugün de son bulmadı.
Hristiyanların bir kolunu oluşturan Yakubiler, cebirci kader yolunu, Nasturiler, hür iradeyi savunmayı sürdürdü. Yahudi ilahiyatında Rabbaniler kaderciliği, cebri ve taklidi savunurken Karaim grubu ise özgür iradeyi ve aklı savunuyordu. İslamiyet'e bakacak olursak, İslamiyet'te bu emsal tartışmalar olmadı. Emevi yöneticiler tarafından başlatıncaya kadar bu tartışmayı Emevi yöneticiler başlattı. Hazreti Muhammed ve dört halife döneminde böyle bir tartışma olmamıştır. Tartışmaya yer verilmemiştir. Temel kaynak her zaman Kur'an alınmıştır. Çünkü Kur'an esastır. En temel kaynak Kur'an'ın emri olan ilahi bilgidir. Kur'an ayetlerinden anlaşılıyor ki Kur'an cebirci kaderciliğin karşısına irade özgürlüğünü değil, ahlaki sorumluluğu, yani sorumluluk bilincini, takvayı koyuyor. Böylece cebirci kaderciliği zimnen sorumsuzluk olarak nitelemiş oluyor ve reddediyor. Kur'an, biz her insanın kaderini kendi çalışmasına bağlı kıldık. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Biz her insanın kaderini kendi çalışmasına bağlı kıldık. İsra on yedi on üç. Ve insan için ancak çabasının karşılığı vardır. Necm suresi otuz dokuz. Herkes kendi işlediklerinin rehinesidir. Müdessir yetmiş dört otuz sekiz. Gayet açık arkadaşlar. Rakamları, şeylerini, ayet e, sayılarını alır, kontrol edebilirsiniz. Görülüyor ki iradeyi insana kader kılan Allah'tır. Allah'ın insanın dilemesini istemese insan dileyemezdi. Allah insanın dilemesini istemiştir. Dileyin benden demiştir. Yani Allah insanın dilemesini istemese insan dileyemez. O kapı kapanır yani. Her zaman Allah'tan isteriz ya, kapı açık olduğu için oradan isteriz. Fakat Allah insanı dilemesini istemiştir. Bunu dilediğini de irade vererek göstermiştir. O saatten sonra iradenin sorumluluğunu inkar etmek, Allah'ın dileğini reddetmek, yani kaderi inkar etmek anlamına gelir.
Kur'an iman esasına dair beş başlık açar arkadaşlar. Sözümün başında söylediğim gibi. Bunları üç ayrı yerde birbiri ardına sayar. Bakara yüz yetmiş yedi ve yine Bakara iki yüz seksen dört, iki yüz seksen beş ve Nisa yüz otuz altıncı ayetler der. Kur'an bu üç yerde bir arada yüzlerce yerde de ayrı ayrı olarak iman şartlarına dair beş esası sayar, ikaz eder. Bir. Allah'a iman. İki. Peygambere, peygamberlere iman. Meleklere iman, kitaplara iman. Beş. Ahiret gününe iman. Kader yok arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet, Ey iman edenler, iman edin diye başlar. İman esaslarını sayan ayetin ey iman edenler hitabıyla başlayıp iman edin diye devam etmesi mucizevi bir ihtar gibidir. Adeta ey iman edenler deyip o esasları sayıyor. Az önce söyledim. Zımnen bu esaslara ekleme ve çıkarma yapmayın vurgusunu yapıyor. Beştir diyor, altı, yedi yapmayın diyor. Kur'an'da sayılan iman esasları bunlardır. Kur'an'da kadere iman diye altıncı bir başlık açılmaz. Açılması bir yana Kur'an'da iman ile kader kelimesinin aynı cümlede kullanıldığı bir tek ayet yer almaz arkadaşlar. Bu altıncı maddenin ilavesinin iki sebebi vardır. Neden öyleyse ilave edildi? Birincisi, siyasi sebepler. Emeviler dini devlet ideolojisinin bir parçası yapmıştı. Emeviler döneminde dine bu söylediğim husustan başka pek çok şeyler de ilave edilmiştir. İki, kelami sebepler. Zerdüştlük, Manicilik, Daysanilik, Makriyonculuk gibi gnostik akımlardaki hayır ve şerrin iki ayrı cevher olduğuna ilişkin görüşlerdir.
Allah görülen ve görünmeyen iradesiz varlıkların kaderini koyduğu yasalara tabi kılmıştır. Vahiy o yasalara Allah'ın sünneti, <coughs> özür dilerim, <coughs> Allah'ın sünneti sünnetullah adını verir. Allah'ın sünnetinde asla değişme ve bozulma olmaz. Olduğu gibidir. İradesiz varlığın <coughs> tabi olduğu kader sünnetullah'tır. Buna statik kader denir. İnsan gibi iradeli varlıklara gelince, bir, iradeleri dışında kalan olaylar da ve durumlarda insanın D N A'sı, R N A'sı, kan grubu, gen haritası, <coughs> özür dilerim arkadaşlar, rengi, boyu gibi birçok husus iradesinin dışında gerçekleşir. Elimizde değildir. Yani statik kaderdir. İki, iradelerinin alanına giren olaylar ve durumlar Allah iradeli <coughs> eylemlerinin kaderini emanet ettiği iradeye bağlamıştır. İradenin kendisi Allah'ın kaderidir. İnsan iradeli eylemlerden sorumludur. Onu sorumlu tutan da iradeyi ona emanet eden Allah'tır. İradeli eylemler alanında insanın kaderi seçmektir ve sadece seçmektir. Buna da dinamik kader adını veriyoruz. Yüce Allah'ın en güzel formda ve en güzel kıvamda yarattığı insanlarsınız. İnsanın dilemesini istemiştir Allah. Küllü fiilin içinde insanın cüz'i fiilini koymuştur. Böylece insanın fiili ile kendi fiili arasına bağ kurmuş. Yani Allah insanın fiiliyle kendi fiili arasına bağ kurmuş. Ayrı değil, ayrı gayrı değil. Ve insana değer vermiş. Fiilin yorumunu, yolunu göstermiş. Ayrıca da insanı zamanın nesnesi olmaktan çıkarıp öznesi yapmıştır. Yani makrokozmos, mikrokozmos bağlantısı esası. Özür dilerim arkadaşlar, böyle gıcık oluyor.
Allah kendi zatına kendi şahittir. Allah şahit olmuştur ki o kendisinden başka ilah olmayandır. Ali İmran üç on sekiz. Fakat insanın da kendisine şahit olmasını istemiştir. Bunu söylediği halde sen de bana şahit ol kulum demiştir. Kendi şehadetinin yanına insanın da şehadetini koymuştur. Sözün özü Rabbin özüdür arkadaşlar. Biz fanilerin sözü ancak ve ancak baki olan Allah'ın sözünün düşülmüş bir dipnotu mesabesindeyiz. Haddimizi bilelim. Hidayetiniz ve dalaletiniz yazgınıza bağlıdır demedi. Kim hidayete ererse kendi lehine ermiş olur. Kim delalete saparsa kendi aleyhine sapmış olur dedi. Nerede? İsra on yedi on beş. Yüce Allah isteyip istememeniz fark etmez. Ne yazdımsa o demedi. Benden isteyin ki vereyim dedi. Benden isteyin ki vereyim dedi. Nerede? Mümin suresi altmışa kırk. <coughs> Yüce Allah, sizler benim yazdığım istikamete gitmek zorundasınız demedi. Dileyen istikamet üzere yol tutsun dedi. Herkes dilediği yola gitsin. Tekvir suresi seksen bir yirmi sekiz. Yüce Allah, başınıza gelen benim size yazdığım yüzündendir demedi. Kendi yüzünüzdendir dedi. Ali İmran üç yüz altmış beş. Yine Yüce Allah, biz her insanın çabasını kendi kaderine bağlı kıldık demedi. Tam aksine biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık dedi. İsra on yedi on üç. Yüce Allah, ben değiştirmeden siz değişemezsiniz demedi. Kendi <coughs> Kendi nefsinizde olanı kendiniz değiştirebilirsiniz dedi arkadaşlar. Ra'd suresi on üçe on bir. <coughs> Bazıları Allah'ın bir dediğine inanıyor, bir dediğine inanmıyor. İşine gelene inanıyor, işine gelmeyene inanmıyor. Bu nasıl bir imandır ki sorgulanmaya muhtaçtır. Allah her şeyi yazdığına inanıyor. En'am altıya elli dokuz. Ama Allah dilediğini siler. Ra'd suresinde kelamına inanmakta zorlanıyor. Onu kabul etmiyor veya yorumluyor. Kimisi kaderciliğine mazeret olarak Allah'ın ilmini gösteriyor ve yanıldıklarını anlamıyorlar da. Zira o akıl ve irade ile imtihan ettiği insanın emeğine saygı duyandır. Arkadaşlar çok önemli bakın. Saygı duyuyor Allah. Zira o akıl ve irade ile imtihan ettiği insanın emeğine saygı duyandır. İnsan için sadece çalışmasının karşılığı vardır diyor Necm suresinde elli üç otuz dokuz. Büyük İslam alimleri ortaklaşa şu hitapta bulunuyor insana. Ey insan! Allah sana emanet ettiği iradeye saygı duyuyor ve seni takdir ediyor. Emeğine saygısız edersen Allah'a saygısızlık etmiş olursun. Zira sen bizzat Allah'ın emeğisin. Allah insana iradeyi verdi ve Allah insanın kendisinden dilemesini istedi. Şöyle diyor, biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Kur'an'ın tekrar tekrar önemle vurguladığı kader işte bu arkadaşlar. Günümüzde elde ettiğimiz bilgilere, yani süper insanlık realitesi bilgilerine bakacak olursak, Kur'an'ın bilgilerinin aynen teyit edildiğine şahit oluyoruz. İki temel kaynak da aynı şeyi söylüyor. Burada <clears throat> bir ara bilgi arz etmek istiyorum. Süper realite bilgilerini hayretle izliyorum.
Nasıl bir hayretle <clears throat> on asır önce söylenmiş alimlerin kelamlarını burada biz şeyleri de görüşmelerimize bize veriliyor, anlatılıyor. Yani ben <clears throat> Nezire Hanım'ı tanımasam, evveliyatını bilmesem,
İsim zikretmesin.
neyse kusura bakma, küçük bir meclis, herkes sizi tanıyor. Kesin olarak şunu söyleyeceğim. Kadın İmam Gazali'yi okumuş, Arabi'yi okumuş, şunu okumuş, İbni Haldun'u okumuş, gelmiş bize bugünkü öz Türkçe ile anlatıp duruyor. Şimdi gerçekten konuyu dağıtmayayım, uzatmayayım. Pek çok bilgilerin birebir oturduğunu görüyorum. Şimdi kader konusunda pek çok bilgi var ama şu kısa bilgiyi aynen okuyacağım. Şöyle ki süper insanlık realitesi bilgileri der ki, kader Tanrı'nın Rahman'a Kur'an'ıdır. Kaderi hakikiyetin tohumlanması ile kodlayanlar tohumlanmada kendi yaşam sayfalarını yaşamları kapsamında çalışıp yaratırlar. Kendi yaratır diyor. Az önceki açıklamalarla yan yana getirin. Birlik kontrolündedir tüm yaratıcılık. Tüm yaratıcılık birlik kontrolündedir. Birliğin dışında değildir. Birlik çalışmaları bunun için önemlidir. Yani şu yaptığımız, şu andaki bir araya gelişimiz gibi. Bu çalışmaları yapanlar tüme kaynak olmak için yaparlar. Yani biz burada kendimiz için bilgi depoluyoruz ama bir de tüme kaynak yaratıyoruz aynı zamanda. Nereye? Oraya. Ve amaçları bütünü tohumlamaktır. Bütün kodlandığında yaşam sayfalanır. Bütün kodlandığında yaşam sayfalanır. İşte yaratmak bu şekilde olur. Yaratan bütünü yaratır. O kendine ait olanı ve olmayanı yaşamlara kaynak diye kayıtlar. Onun yaptığı levh-i mahfuzda yeni bir tabiat kodlamasıdır.
İşte kadim dünyalar kaderi kodlamalarını böyle gerçekleştirirler. Sonsuz sınırsız ışık kodları da insan kıratına göre, yani elmas değeri, kırat ölçüsü var ya, insan kıratına göre yaşama sayfalarını birlik ilmiyle yasalar, yasalar çerçevesinde kadim insandan doğan ve gökyüzünü aşkla çalıştıran sistemle tohumlanır. Sabrınızı fazla kullandım. Çok teşekkür ederim.